Merhabalar, İyi Parti'den istifa ettikten sonra yoluna bağımsız devam eden İstanbul Milletvekili Mehmet Salim Ensarioğlu'nun oğlu Siraç Ensarioğlu, Diyarbakır'daki 5 ayrı partinin adaylarını destekleme kararı aldıklarını duyurdu. İlginç olan şu ki bu 5 partinin adayları arasında DEM Parti de var ve Siraç Ensarioğlu'nun açıklaması şu şekilde. Malumunuz olduğu üzere pazar günü kentimizi yönetecek belediye başkanlarını seçmek için sandık başına gideceğiz. Mahalli seçimlerdeki tercihlerimiz siyasi veya ideolojik saiklerle belirlenmemelidir. Yapacağımız tercihlerde kıstas, yerel ölçekte verilen ve verilecek hizmetlerin niteliği olmalıdır. Bu nedenle eğilimimizin parti odaklı değil, aday bazlı olması gerektiği kanaatindeyiz. Bu minvalde liyakat ve ehliyet sahibi olduğuna inandığımız, seçim sürecinde sahada ve birçok platformda desteklerimizi açıkladığımız belediye başkan adayları şunlardır. Hani ilçemizde HÜDAPAR adayı Sayın İhsan Yaşar'ı, Eğil ilçemizde Saadet Partisi adayı Sayın Mehmet Karakaş'ı, Kayapınar ilçemizde AK Parti adayı Sayın Ali Rıza Fırat'ı, Çınar ilçemizde HÜDAPAR adayı Sayın Vedat Turgut'u, Sur ilçemizde AK Parti adayı Sayın Mehmet Dilek'i, Çermik ilçemizde DEM Parti adayı Sayın Berat Can'ı, Çüngüş ilçemizde Yeniden Refah Partisi adayı Sayın Zübeyir Arslanca'yı, Yenişehir ilçemizde AK Parti adayı Sayın Muhammed Asena'yı, Ergani ilçemizde HÜDAPAR adayı Sayın Hasan Haksever'i desteklediğimizi siz değerli hemşerilerimizin bilgisine sunuyoruz diye Siraç Ensarioğlu açıklamasını noktaladı. Ensarioğlu ailesi DEM Parti, HÜDAPAR, Yeniden Refah Partisi, Saadet ve AK Parti'nin adaylarını destekleyeceklerini açıklamış oldu. Yani bu seçimde biz parti olarak değil aday bazlı bir destekleme kararı aldık diyorlar. Bu konuya dair siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.